Evet arkadaşlar, e, şu anda Hydra'dayız. Hidra, Hidra, Hidra. Hidra arkadaşlar şu anda kaçıncı rotasyonda? altıncı rotasyonda. altıncı rotasyon için arkadaşlar e, biliyorsunuz gerçek korku veren e, kafa var burada. Onun için Şamael e, uygun, Tuhanarak uygun. Ben Tuhanarak kullanıyor olacağım. Tuhanarak biliyorsunuz arkadaşlar ne yapıyor? E, çok iyi bir kahraman. Şöyle. Şimdi Hidra takımı demişim ama bu takım yatabilir. Ee, Sisia var. Daha bu arada e, Supreme Kael'le Supreme Galek tam kasılması bitmediği için bu rotasyonda kullanamıyor olacağım. Ama bir sonrakinde e, kullanabiliyor olurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Sisia ile Cardiel. Sisia ile Cardiel'i kullanmayacağız. Düşes kullanacağım arkadaşlar. Bir de manuel oynayacağım. Daha oto takımları henüz oluşturamadım ama oto videosu da yapacağım. Yani oto takımda oluşturabileceğime inancım tam. Krisk'i kullanacağız arkadaşlar hız e, vermesi için, hız kesmesi için. Aynı zamanda da biliyorsunuz vurulduğunda A T K ve defans kırıyor. E, Husk'ları kesin kullanacağız. Max H P vuran kahramana ihtiyacımız var. Tuhanarak da arkadaşlar e, tabii ki şeyden daha iyi. E, Kıyamet Rahibinden daha iyi. İki tane e, dezavantaj kaldırıyor her sıra geldiğinde. Tuhanarak aslında acımasız sette donatırsanız çok daha iyi olur ama şu anda acımasız set yok kendisinde. E, bu şekilde idare edeceğim. Aynı zamanda dezavantaj kırma e, veriyor karşı takıma. Başka arkadaşlar neyi kullanabiliriz diye düşünüyorum. İsabeti kıran kahramanımız yok. Ee, isabet kıran kahraman yok arkadaşlar. Onun içinde Şamel aslında kullanılsa kullanılır ama Şamel'i kullanmayacağım. E, Toprak büyücüsü kullanacağım. Bir bu takımla gireceğim arkadaşlar. Bakalım inşallah e, güzel geçer. Ama burada defans kıran da takım yok. Defans kıran kimse yok. E, bunun yerine Lydia'yı mı kullansam diye düşünüyorum. Lydia, Lydia defans kıran ve zayıflatma veren bir kahraman. Lydia olabilir. Başka kim olabilir? Ee, tıt tıt tıt. Çünkü defans ve zayıflatma vermeden arkadaşlar zor. Venüs'ü kullanabiliriz. Venüs hem avantaj da kaldırıyor.
Venüs'ü kullanabiliriz arkadaşlar. Aslında Cupidus da olsa çok iyi olur ama Cupidus Arena e, takımına özgü yapıldı. Çok düşük hızda. O yüzden Cupidus... Neyse, Cupidus'u da e, ikinci Krisk yerine ekliyorum. E, çok düşük seviyede hızı ama sağlam vuruyor. Sürekli karşı saldırı yapacağı için e, daha ideal olduğunu düşünüyorum bu takımın e, Husk'a göre. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Otoda başlatmayacağız tabii ki. Önce bir e, kendim manuel oynayacağım. Akabinde otoya salabilirim tabii ki. Evet. E, bu dezavantajı arkadaşlar A T K azaltma. Evet, gördüğünüz üzere hepsini e, karşı tarafa iletti. Şu arkadaş korku veriyor. Sıkıntılı bir arkadaş. Defans ve şey kıralım arkadaşlar. Zayıflatma verelim. Akabinde güçlendirme verelim. Bu arkadaşın da şeyi kırmaması lazım. O yüzden kendisine kışkırtma vermemiz gerekiyor. Bu arada Krisk'te acımasız set var. Husk'ta da acımasız set var. Cupidus'la Venüs tamamen arenaya özgü yapıldı arkadaşlar. Ee, tekrardan hız verelim ve defans verelim. Öncelikle arkadaşlar hedefim bu kafayı yok etmek. Çünkü bu kafa e, dönüş e, sürekli bütün dezavantajları kaldırabiliyor. O yüzden yok etmekte fayda var. Evet, Cupidus sağlam vuruyor. Ama hızı çok düşük olduğu için sadece karşı atandan yararlanabiliyor olacağız. Hız kıralım arkadaşlar. Kıramadık. Diğer Husk'ımızla vurduk. Şimdi tekrardan avantaj kırma verelim. Ah, dezavantajı kaldırdı. Niye? Krisk. Krisk girmedi devreye. Şimdi bu arkadaş eğer ki şey verirse yandık yani. Neyse, hızı kırıldı en azından. Şunun da hızını kıralım. Kıramadık. Buna kışkırtma verelim. Veremedik Husk'la. Bu arkadaşlar şimdi bütün kafalara sağlam vuracak. Sağlam şey verecek. Buff verecek. Verirse yeniden girebilirim yani. Çünkü çok büyük sıkıntı çıkartır bana o. Defansı kıralım. Zayıflatma verelim. Defans arttırıp şimdi bu kafaya tekrardan kışkırtma veremiyoruz. Kışkırtma. Bu arkadaşlar verelim kışkırtmayı. Tamam. Krisk de verdik.
Yattı. Heh, neyse en azından arkadaşlar bu kafaya sıra gelmeden ee, dezavantaj bloklama vermiş olduk. Kaldıralım Husk'ımızı. Ekipte iki tane sadece saldırı kahramanı var. Cupidus'la Husk. Yani onların artık şeyine güveniyor olacağız. E, hasarına. Acquisia olsa arkadaşlar Hydra'da Acquisia, Nek, e, Nekmotar çok iyi. Onlar size çıkarsa muhakkak yararlanın. Acquisia max H P vuruyor. Şimdi birazdan arkadaşlar otoya salacağım e, artık. E, şuna vuralım. iki yüz iki K. Daha iyi vurabilir de. Defans arttırıp hız arttıralım. Husk da sağlam vuruyor görüyorsunuz. Ee, yani Cupidus'ta iyi bir hız ve acımasız set olsa çok daha iyi olur açıkçası. Ama yok maalesef. Neyse ki arkadaşlar e, e, avantaj çalan kahraman yok. E, ka-, daha doğrusu kafa yok. O ka-, kafanın adını unuttum ben. E, garip bir ismi vardı. Hiç sevmiyorum onu. En sevmediğim kafa diyebilirim. Çünkü dezavantaj, e, avantaj çalıp çalıp duruyor. Kritik'ten avantaj çalıyor arkadaşlar. Kritik'in de biliyorsunuz iyileştirme avantajı oluyor. Ondan sonra e, sürekli kafa iyileşiyor kendi kendine. E, Kritik'te yeterli seviyede direnç olmadığından dolayı. Hem tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar isabetin de çok iyi olması lazım. Şimdi biraz otoya salacağım. E, isabet dört yüz ellinin üstünde olması gerekiyor kabusta arkadaşlar. E, direncin ise beş yüz elliye yakın olması gerekiyor ki e, şey yapamasın. Yani kafalar herhangi bir avantaj çalamasın. Ama işte o kafa arkadaşlar büyük sıkıntı yaratıyor. Genelde şu en sağda oluyor. Beşinci rotasyonda en sağdaydı da tabii diğer rotasyonlarda bilmiyorum. Çok şükür korku ve gerçek korku yemedik. Ha, yedik bir tane şimdi. E, Tuhan Arak sağ olsun bu konuda çok iyi. Sürekli olarak iki tane dezavantaj kaldırdığından dolayı sağlam bir kahraman. E, kimi yuttu? Cupidus'umuzu yuttu arkadaşlar. Hemen onu yok etmemiz lazım şimdi. Cupidus'u yok ettiği, e, yuttuğu için Cupidus'u çıkarmamız gerekiyor. E, defans ve şey kıralım. Zayıflatma verelim. Ha, şu kafaydı ya zaten. Fesatlık kafası. Evet, bu kafa mıydı? Evet ya, bu kafaydı zaten ya. Geçen sefer sağdaydı da ben şeyle karıştırdım bunu. Ee, ekstradan böyle zehir bulutu veren bir kafa var arkadaşlar. O da büyük sıkıntı çıkartıyor. Bu kafadan işte en sevmediğim kafa diyebilirim yani. Kendisi de zaten saldırmaya çalıştığınızda başkasına e, şey yapıyor. E, engel, başkasına yönlendiriyor falan. Sıkıntılı bir kafa. Evet, dezavantajı kaldırdı. Kötü oldu bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Hız kıralım. Hiç hız kıramıyoruz. Kışkırtma veremedim. Dirençli çıktı. Bayağı iyi.
Hadi. Zayıf. Hadi. Kışkırtma ver. Veremiyor. Renkten dolayı arkadaşlar sıkıntı. Bakın buna vurmaya çalıştım ama başkasına yönlendirdi. Böyle bir sıkıntısı var. En önce aslında kesmeniz gereken kafa bu bence. Mantıken. Evet. Ee, gazap kafası da sağlam vuran bir kafadır. Ee, avantaj bloklama yerine A T K kırmayı verdi. Bir de H P yanığını mı verdi? Ne yaptı bilmiyorum ya. Ya Tuhana Vector'ın da böyle bir sıkıntısı var. Dezavantaj kırma bazen veremiyor. Yani Ugo gibi, Ugo bile onda daha iyi yani o, o bakımdan. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, Tuhana Vector'ı korku ve gerçek korku kafasına yönelik kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın çaldı mesela, gördünüz mü Krisk'ten? Şimdi yandık yani. İyileştirecek kendisini. Hızlı bir şekilde kesmem lazım. Ki kesemeyeceğim. Muhtemelen. Şimdi şey, e, avantajlarını kaldırmam gerekiyor. E, Venüs'le birlikte. Evet, bir tane kafa gitti. Şimdi avantajına çok şükür kaldırdık. Venüs'te çünkü altı yüzün üstünde isabet var arkadaşlar. Venüs zaten vurucu takım olarak değil de daha çok dezavantaj kırması, H P yanı vermesi ve avantaj kaldırması için önemli. Şimdi ha dezavantaj bloklama verdik. Güzel oldu. Bu sefer çalamadı. Ee, ay şu kafaya vuracağım ama. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. H P yanı verelim. Her zaman kopmuş kafaya vurursanız arkadaşlar daha çok vurursunuz. Evet, hızla kırdık. Kışkırtmayı verdik. Diğer bu kafa da gitti. Şimdi biraz otoya salabilirim arkadaşlar. Ee, otoda devam edecek arkadaşlar. Savaş bitene kadar e, size savaşı seyretmede iyi eğlenceler diliyorum. Şimdilik görüşürüz. Savaştan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Gördüğünüz üzere elli beş milyona yakın hasar verdik takımla. Cupidus on dokuz milyon vurdu. Ee, Arena <laughs> Cupidus olmasına rağmen Venüs'ün sayesinde karşı at, e, saldırıyla birlikte arkadaşlar. Anız ise, Husk ise on altı nokta dokuz milyon vurdu ki acımasız set var üzerinde onun. Ee, bence güzel bir ekip oldu arkadaşlar. Bu iki arkadaş arena kahramanı olmasına rağmen diğerleri tamamen Hydra'ya yönelik tasarlanmıştı. Sonuçları sakla diyoruz. Gördüğünüz üzere Akrizia'da olmadan oluyor ama Tuhanarak'ın burada çok büyük rolü var arkadaşlar. Tuhanarak'ın olmasını tabii ki e, öneririm. Şu anda işte üçüncü sıradayız. Niye ilk sırada değiliz? Akrizia var Nargileci Bey'de. Akrizia olunca arkadaşlar hasarı tavana çıkartıyorsunuz. Şimdi hemen ekibimi size göstereyim. Kimler vardı? Hızlıca sadece statlarını göstereceğim. Ee, şimdi Cupidus'la başlayalım. Cupidus'ta arkadaşlar zalim seti var. yüz kırk sekiz hız. Şöyle hani isterseniz e, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ustalığı da bu şekilde arkadaşlar. Tamamen dediğim gibi arenada kullandığım bir kahraman. Tuhadarak'a gelecek olursak Tuhadarak'ın da arkadaşlar hızı üç yüz. E, acımasız set yok. Acımasız set olursa daha iyi olur. Kutsaması da arkadaşlar e, e, kükürt taşını verdim. Ekstra hasar vurabilmesi için. Ta-, sadece şu anda Hydra'da kullanıyorum. Ustalığı da arkadaşlar bu şekilde. E, savaş ustası var kendisinde ekstra hasar vurması için. Düşes'e gelecek olursak arkadaşlar Düşes'in de hızı ve kendisi ustalığını önce göstereyim. Ustalığı bu şekilde dönüşme ettiği arttırması için. Kendisinde yenilenme seti var. Ee, istatistik olarak seksen sekiz K H P, iki yüz yetmiş hız, yani dört yüz otuz üç e, direnç. Direnci olabildiğince dört yüz elliye yaklaştırın ki e, Düşes'ten herhangi bir e, çalma vesaire gerçekleştirilemesin.
Husk'a geliyorum arkadaşlar. Bir numaralı Husk'ın buradaydı. Husk'ın da arkadaşlar acımasız set var. yüzde yüz kritik oran, iki yüz kırk hız, üç yüz kırk isabet. Belki hani ekstradan e, şey yapabilmek için, e, kışkırtma verebilmek için. Ustalığı da arkadaşlar bu şekilde yine savaş ustası mevcut. Ee, Venüs'e gelecek olursak Venüs'ü atladım. Venüs neredesin sen? Venüs de burada arkadaşlar. Venüs'ün de isabet var. Ee, altı yüzün üstünde isabet. Polimorf var. Dediğim gibi yani Arena Venüs'ü bu. <laughs> Tamamen arkadaşlar e, arenaya yönelik şey yapıldı. Taş deviden mevcut. Taş devi kalıntıları mevcut. Taş devi miydi ya bunun adı? Evet, taş devi, doğru söylemişim. Taş devi kalıntıları mevcut. iki yüz elli beş hız, dört yüz seksen bir isabet. Ben, ben isabeti daha e, yüksek, altı yüz zannediyordum da dört yüz seksenmiş, pardon. Şimdi arkadaşlar e, onun dışında Krisk'imizi göstereyim size. Krisk, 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 Krisk'te acımasız set var ama e, muhafız seti, Guardian set de e, mümkündür. E, ekstra diğer arkadaşların hasarını engellemek için. E, defansı da arkadaşlar olabildiğince yüksek tutmanızı öneririm. Yani bütün bu e, saldırı kahramanlarındaki hemen kolay kolay yatmasınlar. Krisk'imizde arkadaşlar acımasız set var ve aynı zamanda ölümsüz set var. iki yüz kırk sekiz hız, altmış K H P, üç nokta sekiz K defans, dört yüz kırk isabet, dört yüz elli yakın isabet olması gerekiyor. Ustalığı da arkadaşlar savaş ustası. Ee, unuttuğumuz bir kahraman kaldı mı? Ee, bir bakalım tekrardan Hydra'daki takımımıza. Tuhanarak'ı anlattım. Cupidus'u anlattım. Ee, Tuhanarak, Cupidus. Hepsini anlattım arkadaşlar. Venüs. Umarım yararlı bir video olmuştur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.